Bir de yemekle ilgili son bir şey söyleyeceğim. Ülkemizde yıllarca bir oyun oynandı. Anneler burada fazla olduğu için diyorum. Trabzonlu kim var şimdi? Trabzonlular. Evet, Trabzonlular. Evet. Dolma yapıyoruz değil mi? Lahanadan haşladık suyu. Suyu ne yaptık? Döktük gitti diyor. Evet, makarna seviyoruz. Makarna seviyor musun? Sen? Sen de seviyorsun. Makarna yapıyor anne. Ne yapıyorsun makarnayı? Dolduruyorsun içine. Haşlıyorsun. Suyu ne yapıyorsun? Döküyorsun. Ondan sonra çocuğu okula yolluyor. Mektebe, koleje veya Kur'an kursuna yolluyor. Hıfzetsin diye hocam. Ya diyor bu Kur'an kursu çok başarısız diyor. Niye? Bir türlü çocuk hıfzedemedi. Hemen soracaksın. Hanım ne seviyor senin oğlan? Makarna yer diyor. Ne yapıyorsun makarnanın suyunu? Haşlayıp her zaman gibi döküyoruz. Sen B1, B2, B6, B12, A vitamini dök çöpe. Posa yedir çocuğu, ondan sonra kursu suçla. Ondan sonra mektep başarısızdı. Evet. Bunlar çok önemli. Demek ki işte bu Maranki denen garip adam, arada bir deli diyorlar. Hep deliler, deli dediklerinin hepsini 3 ay sonra onların deli olduğu ortaya çıkıyor. Yani gerçekler ortaya çıkıyor. Bu işi tersine çevirdik artık. Herkes lahana suyu içiyor, ıspanak suyu içiyor. Sayın Başbakanımız bile bir gün termale geliyor bu temizlik günlerinde. Ben de diyor ıspanak suyu, maydanoz suyu içiyorum diyor. İşte bize bu çok büyük bir mesaj. Hepimiz artık bu kainat eczanesindeki nebatatların bu sularını içeceğiz. Neden? Bitkilerin hepsi temizleyicidir. Demek ki bedeninizi temizlememizin yolu bu. Meyvelerimizin de hepsi besleyicidir diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, işte PlayStation'lar ne yapıyormuş? Devam ediyoruz hemen. Evet, burayı düzeltiyoruz. Bitkilere devam ediyoruz. 12 bin dönüm arazimiz var. Yozgat, Çekerek, Burdur, Alanya gibi bölgelerde 500 bin tane, her fidandan en az 500 biner adet diktik. Sizler için bunları yapıyoruz. Bakın. Ben zaten maydanozla yaşıyorum. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ama ebedi saadeti kazanmak öyle kolay değil arkadaşlar. Hızla devam ediyoruz. Elma insan neslini kurtarabilecek çok önemli bir ürün. Bakın enerji alanını ölçtük, yetmiyor ekran bile. Bu gördüğünüz şu ışıkların hepsi alev. Elmadan çıkıyor bunlar. Kıvılcım. Her büyük çocuk mutlaka büyük insan günde 3 elma yemeli. Çocuklar bir elma yemezse eksik olur.
Dünyanın en uygun bedene meyvesi elmadır. Her gece bir bardak kaynar suya 2 çorba kaşığı elma sirkesi koyup içen adam bir ayda 3-4 kilo verir, toksinlerini atar, kalan ömrünü kaliteli, sağlıklı, tansiyon hastalığından uzak, bir de bir diş sarımsak yutarsa kalan ömrünü kaliteli yaşar diye söylemek istiyorum. Ama siz böyle Almanya'da illa misafir geliyor kocaman elma alırsanız, devam ediyoruz. İçinde kapkara hormonları görüyorsunuz, enerji alan düşük. Her meyvanın küçüğünü yiyeceksiniz. Kurtlu olanı daha makbul çünkü hormon yok demektir içinde. Devam ediyoruz. Armut bakın enerji alanı dünyada en yüksek ikinci meyve. Ama maalesef elma tüketimi 14'e 1. Yani insanlık 14 elma tüketiyor, bir armut tüketiyor. Halbuki armut annelere süt, emzikli annelere süt verecek en önemli bir meyve. Biz bunu kamplarımızda bir gece içiriyoruz herkese 2-3 bardak armut suyu. Kalın bağırsak probleminizin halli armuttur. Kalın bağırsak probleminizin ilacı budur. Hızla devam ediyoruz. Ama siz domatesi, salatalığı, biberi kışın yerseniz kanınızın terkibi bozulduğundan sağlıksız bir hayatınız olacak. Meyveleri ve sebzeleri bizim en iyi programımızı yapan Allah Celle Celaluhu'dur. Onun ürettiği, müsaade ettiği vakit yiyeceksiniz. Yani Ocak ayında domates, salatalık, biberi Mart ayında yersen şefkat tokatını da yersin. Ne yiyeceğiz hocam? İşte ne yiyecekmişiz? Portakal var, greyfurt var. Ama onu da yazın yerseniz posa yersiniz, kirli yanla görüyorsunuz. Çok çok önemli. Yazın ne yiyeceğiz hocam? Canım karpuz var, kiraz var. Allah bizi en iyi düşünen odur.